Bu arada bir başarı hikayemiz vardı. Acaba
Evet, yani bu az önce Özer abi de mesela bir ablamızın gelip burada e, mülteci olarak e, bir hani e, kız çocukları günün vesilesiyle anlattığınız hikayede de e, buraya gelen bir e, kardeşimiz eğitimine burada devam etmişti.
ondan bahsetsek?
Ona benzer e, bir hikayeye ben bu hafta e, bizzat konuşarak e, yeni tanıştığım biriyle birinden şahit oldum. Kendi hikayesi çok ilginç. O da buraya e, mülteci olarak geliyor ve azmediyor, azimle çalışıyor ve e, isterseniz kendisi anlatsın. Çok ilginç bir hikaye. Burada eğitimine devam ediyor. Onu canlı olarak telefon bağlantısı yapmayı istiyorduk. Mümkün mü böyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Deneyelim o zaman.
Deneyelim.
Yani direkt yayına alacağım. Hani o yüzden <laughs> inşallah <laughs> inşallah pot kırmaz.
İlk, de, ilk defa deneyeceğiz.
<laughs>
Başarısını anlatacak.
Şu an daha arıyor muyuz? Ha, tamam.
Çalıyor mu?
Yani
Abla bir de cevap vermiyormuş.
yok, bu bir
Abi abi.
Bir abimiz.
arkadaşımız, hani abla da olduğu gibi dedim. Ya, evet, bir e, erkek, bir genç bir kardeşimiz.
Bu da bir, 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 bir kardeşimiz.
Kadir İnanır'ın bu konuda bir fıkrası var.
<laughs> Öyle mi?
Alo.
Furkan abi yayındasın. <laughs> Hemen söyleyeyim. <laughs>
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Ee, abiler normalde seni duyuyorlar.
Evet.
Hani abilerle konuşabilirler.
Yani o kısmını duydunuz mu bilmiyorum. Ben e, sizin hikaye çok e, ilginç geldi. E, yani daha ziyade o kısmı e, etkiledi beni. Buraya e, geliyorsunuz ve e, dili halledip, dil konusunu halledip burada eğitiminize devam ediyorsunuz üniversitede. İsterseniz siz kendiniz anlatın. E, bütün seyircilerimizle paylaşın. Buyurun.
Tabii ben anlatayım. Ee, Kasım iki bin on yedide Fransa'ya geldim. Ee, başta tabii Paris bölgesinde değildim. Île-de-France bölgesine gelmedim. Auvergne-Rhône-Alpes bölgesindeydim. Ee, orada küçük bir şehre yerleştirdi devlet bizi. Ee, işte ilk kağıt kürek işlemlerimizi orada yaptık. Tabii o küçük köye yerleştirilmemiz bizim için büyük bir avantaj oldu dil konusunda. Çünkü hani çok yabancı yok. Sadece Fransızların bulunduğu bir şehirdi. Ee, daha sonrasında işte e, az insanla ilgilendiği için oradaki devlet kurumları bize oradaki verilen işte KADA gibi kurumlar, bu mültecilerle ilgilenen kurumlar e, bizimle bayağı ilgileniyorlardı ve orada e, gönüllü insanlar vardı, işte Fransızlar, emekli, yaşlı gönüllü insanlar. Onlar bize Fransızca dersleri veriyorlardı. Hatta onlarla e, ailevi ilişkilerimiz de vardı. Bazen evlerine gidiyorduk, bazen onlar bize geliyordu. Yani çok sıcak, güzel bir ortam orada yaşadım. Güzel bir ortamda bulundum. O benim Fransızcamı çok geliştirdi.
Daha sonra orada e, işte OFPRA kararı gelince falan, kürek, kağıt kürek işlemleri az çok halledince Paris bölgesine geldim. Ailemle birlikte taşındık buraya. E, burada iki üç ay işte böyle üniversiteleri araştırdım, sordum. İşte nereden bir Fransızca kursuna gidebilirim, nasıl yapabilirim? Çünkü o dönem
Bütün bunları tek biri yardımcı oldu mu size? Sizin kendi araştırmanız mı Halil abim?
yok, kendi araştırmamız. Yani burada amcam vardı, babamın amcası daha doğrusu. Onun evinde kaldık bir süre. Ama onlar e, restoran işiyle falan ilgilendikleri için çok bu eğitim işlerini falan bilmiyorlardı. Üniversite, okul nasıl olur bunları çok bilmiyorlardı. Kendim araştırdım. Gittiğim devlet kurumlarına sürekli söylüyordum bunu zaten. Soruyordum nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim. İşte O F İ'ye gittiğimde soruyordum oradaki görevlilere.
Evet.
Daha sonra e, asistan sosyale gittiğim zaman konuşuyordum, soruyordum. Sağ olsun onlar böyle yol göstere göstere bir şeyler diye diye. En son gittim kendim araştırdım üniversitede teker teker.
Bu süreç nasıl oldu? Üniversitelere başvuru süreci doğrudan yani dosya mı gönderdiniz? Çünkü burada bir e, girdiğiniz sınav yok. Yani nasıl bir talepleri oldu? Bu süreç ne? Belki benzer şeyleri yapmayı düşünenler olabilir. Nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor?
Şöyle, e, başta tabii üniversite hayatına ilk girişim benim Fransızca kursu adı altında oldu. Fransızca kurslarına gidiyordum. E, Fransızca kurslarına giderken e, Créteil Üniversitesi'ndeydim, UTAC Üniversitesi'nde başladım. E, orada bize yardımcı olan bazı kuruluşlar vardı. İşte yabancı öğrencileri entegre etme kuruluşları, oryantasyon kuruluşları vesaire. Bu kuruluşlarla tanıştım. E, işte bunlara hayat hikayemi anlattım. İşte okul okumak istediğimi, tıp öğrencisi olmak istediğimi söyledim. Onlar da sağ olsun çok yardımcı oldular. E, yol yordam gösterdiler. İşte nasıl başvurulur, ne yapmam gerekiyor vesaire. E, şunu diyebilirim. Yani lise bitirmişseniz, lise diplomanız varsa Fransa'da öbür o Amerika'da, Kanada'daki, Kanada'daki sistem gibi değil. Fransa ülkesi sizin diplomanızı kabul ediyor.
Hı hı.
Ve lise diplomanızı kabul ettikten sonra, bir kere onun denkliğini aldıktan sonra e, sizi bir sınava, bir mülakata tabi tutmuyor.
Hı hı.
Peki bu e, diplomada, yani aldığınız lise diplomanızda nota bakıyor mu yoksa he- diploma almanız yetiyor mu?
Yani nota bakıyorlar ama e, çok da en önemli etken not değil gerçekten. Hani liseyi bitirmiş misin, bitirmemiş misin ona gerçekten bakıyorlar.
Evet.
Tabii Fransızca seviyesi çok önemli.
Hı hı.
Yani e, Fransızca seviyemin benim yeterli olduğunu düşündükten sonra e, belli başlı sınavlara girdim. Belki duymuşsunuzdur, işte T S S sınavına girdim, e, DELF sınavına girdim. Bu sınavlara girip e, bu sınavlardan e, diplomanızı, sertifikanızı almanız lazım, dil sertifikası.
Bu e, seviye olarak ne hocam?
Ve e,
Araya giriyorum.
E, hangi se- hangi seviyede olmanız gerekiyor?
Nasıl? Ee, normalde normal lisanslar için hani ne diyeyim, nasıl diyeyim, ee, literatür bölümleri
Dil seviyesini herhalde soruyorsun.
Dil, dil seviyesini soruyorum.
dışında
Dil seviyesini, evet.
Yani hangi dil seviyesini istiyorlar en az?
e, değişebiliyor işte.
Hı hı.
Şimdi literatür literatür e, okuyacaksanız, e, Fransızca edebiyat okuyacaksanız, Fransızca dili okuyacaksanız ve tıp okuyacaksanız C bir gerekli.
C bir.
Bazı hukuk fakülteleri de C bir istiyor.
C bir.
Hı hı.
Ama onun dışında çoğu bölüm B iki istiyor. B iki ile kabul ediyorlar.
Siz doğrudan tıp fakültesine mi girdiniz o zaman? Öyle mi oldu?
Evet, ben C bir seviyesini aldım e, T S F sınavında.
Hı hı.
Onu alınca direkt üniversitelere başvurdum. İşte iki kanaldan başvurdum ben. Bir e, Parcoursup'tan başvurdum. Tabii Parcoursup'tan başvurmamın e, şöyle bir avantajı oldu. Hani zaten bir üniversitede kayıtlı olduğum için Fransızca kursu nedeniyle bir e, öğrenci numaram vardı. Bu öğrenci numarasıyla birlikte başvurabildim.
Evet.
Yoksa öğrenci numarası olmayanlar başvuramıyor Parcoursup'ten. Çünkü Fransız öğrencilerinin, Fransız'da da okuyan öğrencilerin başvurduğu bir kanal orası. Ee, onun dışında bir de e, teker teker tıp fakültelerini gezdim ben Île-de-France'daki.
Hı hı.
Hani e, durumumu anlattım. E, motivasyon mektubum vardı, onu verdim. C V'm vardı, onu verdim. Dedim yani ben ne yapabilirim? Anlatın bana hangi doküman gerekiyor?
Yani bu süreçte e, gene lafınız, he, lafınızı bölüyorum e, Halil Hocam.
Ona göre ben size tüm dokümanları vereyim.
Şöyle e, bu süreçte yani o birebir görüşmelerin faydası oluyor mu?
Çok oldu. Zaten benim e, asıl tıp, tıp fakültesine ilk başlamama vesile olan şey o birebir görüşmeler. Yoksa ben Parcoursup'ten de başvurmuştum. Ama Parcoursup'teki kabul edilen üniversitelere, yani bir iki yer kabul etti ama o, o yerleri çok e, gözümde değildi. Allah var. Asıl istediğim üniversiteye girmeme bu bizzat gidip görüşmem vesile oldu.
Evet. Bu dil süreciniz ne kadar sürdü? E, Yani C bire ulaşma e, iş- o süreç olarak ne kadar sürdü vakit olarak?
Ş- şöyle diyeyim, hani ilk başta anlatıyordum, dedim işte ben Paris'e geldim. Paris'te bir üniversiteye kaydoldum, Créteil Üniversitesi'ne e, dil için.
Evet.
Oraya kaydolduğumda bana küçük bir test yaptılar. Ve o testte dediler ki sen B ikiden başlayabilirsin. Seviyen B bir, B ikiden başla sen dediler. Ben orada B iki ve C bir seviyelerini orada geçtim. Yani toplam bir buçuk yılda falan e, C bir seviyesine geldim Allah'ın izniyle.
Evet. Çok güzel.
Şu an yani tıp fakültesi zor bir bölüm. Onu hep e, duyuyoruz. Nasıl? Yani dersler birinci sınıfı geçmişsiniz herhalde. Şu an ikinci sınıfa devam ediyorsunuz. Ya nasıl gidiyor? <laughs> Yani
Evet, evet.
Bu arada ay, Halil Hocam girmeden abi şöyle, normalde tıp fakültesini bilmeyenler için burada birinci seneyi hani iki sefer okumak çok normal bir şey. Yani sadece hani çok hani az bir yüzdeliği direkt geçebiliyor.
Adiyattan yani, evet.
Ve bunları hani şey olarak görüyorlar, dahi olarak görüyorlar bu insanları. Direkt ikinci seneye geçenleri.
O zaman
Birinci sınıfı tekrar etmeyenleri yani.
Evet.
doğrudan ikinci sınıfa geçenler yani.
Evet.
Öyle yani. Ben bunu diyeyim, ondan sonra Halil Hocam'a sözü bırakıyorum.
Bir dahiyle.
Evet. Bir dahiyle konuşuyoruz.
<laughs>
Estağfurullah.
Fark.
<laughs> Dikkat edin.
Evet. Evet, bir dahiyle konuşuyoruz. Dikkat edelim. Evet Halil Hocam, bu, buyurun siz dinliyoruz.
Ya çok doğru söylüyorsunuz. İkinci seneye kalmak çok normal ama benim bir şanssızlığım oldu. Benim tam başladığım sene, yani geçen sene Eylül ayında e, yeni bir kanun geldi. Bu kanuna göre artık ikinci sınıfa kalmak yok. Hani bir sene sınıfta kalıp ikinci sınıf, ikinci sene aynı sınıf okumak yok.
Hmm.
Kaldırdılar bunu. Hani tek atışlık şansınız var.
O zaman geçmek, geçmekten başka şansınız yok.
O kadar gayretten sonra onun size denk gelmesi gayet normal bence yani. <laughs> Çok güzel ya. Ya gerçekten gurur verici. Hakikaten insan e, yani geldiniz ve bunu tek yani değil mi? Kendi araştırması bakın. Ya beni şeyde enterese eden kısmı o.
Evet.
Yani şahsi bir gayreti var.
Evet.
Evet, çok güzel. Tebrik ediyoruz Halil Hocam.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. <laughs>
Evet.
İnşallah. Burada kaç yıl sürüyor tıp eğitimi? altı yıl mı yine? altı yıl.
Burada minimum dokuz sene sürüyor.
Minimum.
Ha,
Spesiyalizasyon da var ya.
Minimum.
uzmanlıkla birlikte dokuz yıl.
Aynen.
Minimum dokuz yıl.
İnşallah o zaman kaldı sekiz yıl.
Evet, uzmanlıkla birlikte dokuz yıl.
<laughs> sekiz yıl için sonra.
Yani bir doktorumuz daha yetişiyor diyoruz rahat rahat, değil mi?
Evet.
Aynen inşallah o zaman on sene sonra yayınlarımıza Cémavaire programı.
<laughs> Evet, inşallah.
Cémavaire Pro on yıl sonra Sema, Semaver'i büyütürüz o zaman belki biraz daha.
<laughs> O zaman direkt bir binamız olur. Direkt yani kanal gibi şey yaparız inşallah.
Evet. Kanal binamıza sizi davet ederiz diye böyle dua yerine geçecek bir dua edelim.
Hologramla falan belki.
Buraya e, gelen arkadaşlarımız da yani baya baya başarı e, örnekleri var.
İnşallah.
Yani Halil abi bu konuda e, tek değil. Kesinlikle insanların e, inancını kaybetmemesi lazım.
Evet.
Mümkün yani, görüyoruz yani.
E, tabii ki mümkün.
Evet. Hı hı.
Yani Halil abiden sonra onlara da bu örnekleri verebiliriz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Halil abim, insanlara umut oldunuz. Gerçekten e, tebrik ediyoruz. E, biz burada canlı yayında olan arkadaşlar ama sizi izleyenler, dinleyenler var şu anda. Herkes adına gerçekten e, insanlara ümit oldunuz. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Sorusu olan varsa bu arada Halil abimize. Hazır bulmuşken böyle bir dahi.
Ya kendi <laughs> kendi diyeceği bir şey varsa veya son.
<laughs>
Estağfurullah.
Hı.
Evet, sizin eklemek istediğiniz bir şey yoksa e, size teşekkür edelim.
Yani en son şunu demek isterim. Ee, buraya gelip e, burada tıp okumak isteyen arkadaşlarımıza şunu tavsiye ederim. Korkmasınlar. Yani e, Kimse anasının karnından zeki doğmuyor, kimse dahi doğmuyor. Ve buradaki Fransız öğrencilerden bizim geri kalır yanımız yok. Onların da bizden geri kalır yanı yok.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Yani e, ben bizim Türklerin, özellikle Türkiye'de lise bitirmiş öğrencilerin ve lise sonu sınavına girmiş öğrencilerin daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Türkiye'den gelen öğrenciler, o insanlar birazcık bu rekabet, bu öğrenciler arasında sıralamaya girmeye, rekabet içerisinde olma, sürekli ders çalışma, sürekli ders çalışma sitesinde olma durumuna alışkınlar. Çünkü lisede bunu yaşıyorlar. Hem ortaokulun sonunda hem de lisede. Ve hani tıpın sene sonundaki sınavları aynı bizim Türkiye mantığında çoktan seçmeli sorular, kodlama kağıdına kodlayarak e, sınavı yapıyorsunuz.
Evet.
Yani bizim Türklerin bu konuda Fransız öğrencilere göre daha avantajlı olduğunu bile düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Fransızcasına güvenen Türk kardeşlerimiz hiç çekinmesinler, şanslarını denesinler.
Çok güzel. Ne? Çok güzel. Şimdi e, siz <laughs> hem siz hem de e, bugün konuk olarak ağırladığımız e, Özer Bey, o da burada okumuş, eğitimini burada tamamlamış bir insan.
Böyle gözlerine büyütecek bir şey yok.
İkinize de sormuş olayım. Yani Fransa eğitim için fırsatlar ülkesi mi?
Aynen öyle. Eğitim için fırsatlar ülkesi. Çünkü fiyat kalite oranında Fransa gerçekten e, çoğu İngiliz ülkesinden daha iyi. Yani bir Amerika'da şimdi okumak isteyen birisi senelik yirmi beş bin doları
Evet.
En az. Aynen.
e, gözden çıkarması lazım. Bunlar sadece okul masrafları, hayat masraflarına değinmiyorum bile.
Evet.
Ama Fransa'da senelik e, yani üniversite harcı olarak ödediğiniz miktar yabancılar için yanılmıyorsam bin iki yüz euro falan.
Evet. Bu konuda Özer abimiz ne ekler?
E,
Ülkeye iki yüz euro vesaire alıyorsunuz. Ayrıca bursa da başvurabilirsiniz. Bursla birlikte zaten e, bir miktar paranız bile birikebiliyor.
Çok güzel. Çok güzel.
Yani o yüzden e, kaliteli üniversiteler, kaliteli eğitim ve öbür ülkelere göre çok daha ucuz.
Evet.
Fransa gerçekten fırsatlar ülkesi.
Özer abimiz de ekleyecek bir iki bir şey. Onu, buyurun abi.
Şöyle kesinlikle Fransa e, fırsatlar ülkesi. Özellikle burada e, gelip de oturum almış olan kardeşlerimiz için e, bu son derece geçerli. E, hani şöyle bir şaka yapar Fransız öğrencileri. Dünyada e, iPhone alabilen tek burslu öğrenci Fransız öğrencisi derler.
<laughs> Güzelmiş.
Çünkü şöyle e, yani devlet e, altı yüz euroda aylık altı yüz euroya varan aylık burslar veriyor öğrencilere direkt hesabına. Yani e, bu çok büyük bir yardım.
Evet.
Ve geri ödemeli değil yani.
Evet, geri ödemeli değil.
Doğrudan yani evet.
Aynen öyle.
Geri ödemeli değil. Yani e, hatta siz e, başarılı olursanız e, buna e, iki yüz euro daha e, liyakat bursu ekliyor.
Ödemesi.
Evet.
Yani e, öyle e, durumlar da var.
Aynen.
Kesinlikle burada Fransa'da e, Fransa fırsatlar ülkesi, okumak e, isteyen, eğitimine devam etmek isteyen e, arkadaşlar için kesinlikle bu fırsatı kaçırmasınlar. Özellikle maddi yönden hiç çekinmesinler.
Çok güzel.
E, emin adımlarla yürüsünler.
Çok güzel. Halil abim, e, şeref verdiniz, konuğumuz oldunuz, vakit ayırdınız.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. E, Rabbim muvaffak etsin.
Bir mukabele.
E, muvaffakiyetlerinizin devamını diliyoruz. E, Allah'a emanet olun. Hayırlı geceler abim.
Hayırlı geceler. Görüşmek üzere.
Selametle, sağ olun.